Da beni arayabilirsiniz. Konuşuruz. Şimdi benim bir parçam geliyor. Sus konuşma. Artistik estetik bize kötü söylemeyi emrediyor.
Aslında bu
Özür dilerim de ben eve giremiyorum ya. Pınar Meriç merhaba.
Adım Irmak.
Önemli olan o değil. Önemli olan sigara var mı yok. Efendim? Ben en iyisi albümden bir şarkı... Neyse.
Eminim şu an telefonda düşüremeyen, seninle konuşmak, güzel şeyler söylemek isteyen insanlar vardır. Bu şans bana nail oldu.
Tamam. Doğru söylüyor çocuk ya. Vallahi mı? <laughs> Çocuk. İyi çocuk.
Popçu. Popçu.
Sarhoş değildim ki iyi vurmuşum. Ama yani şimdi gece 4'e kadar ne yapacaksın? Hayır hayır alkolü.
Bize.
Gece 4'üne gidiyor.
Taksi!
Efendim bu taksi zaten. Tamam.
Taksici demek istedim. Ben en iyisi başka eve gideyim. Şefte yarmışın vallahi. Ya gece 4'te benim alkolsüz olduğum yoktur. Yok. Daha erken gelecektik ama ufak bir kaza geçirdik. Biz de anlamadık vallahi. Şu yan sokakta arabanın üstüne vazo düştü.